Herkese merhaba. Bugün sizlere Roborock S7'de cihaz paylaşımı nasıl yapılır bunu anlatacağım. Ailenizle, arkadaşlarınızla, eşinizle Roborock S7'yi ortak kullanmak istediğinizde cihaz paylaşımı yaparak kolay bir şekilde robota ulaşabiliyorsunuz. Şimdi buradan nasıl yapacağımızı hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle uygulamamıza giriyoruz. Tabii ki bu uygulama kurulum yaptığımız telefondaki uygulama olacak. Diğer kişinin de kesinlikle Roborock uygulamasının kurulu olması gerekiyor. Yani oraya telefonunu, mailini işlemiş olması gerekiyor kişinin. Şimdi biz bunun için ne yapacağız? Uygulamaya girdik. Burada profil kısmından, ayarlardan da buraya ulaşabiliyorsunuz. Profil kısmından da ulaşabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi cihaz paylaşımı kısmı var. Burada cihazlarımız listeleniyor. Farklı cihazlarınız varsa onlar da burada listede bulunuyor. Şimdi ben buradan programa giriyorum. Henüz paylaşılmadı diyor gördüğünüz gibi. Paylaşmak istediğimiz zaman buradan kişilere ekleme yapabiliyoruz. Şimdi burada daha önce benim eklediğim, tekrar size göstermek için sildiğim eşimin telefonu vardı. Buraya isterseniz telefon numarasını ekleyebilirsiniz. Buradan telefonu numarasını giriyoruz. Evet, buradan telefon numarasını ekledim. Tamam dediğinizde, kayıtlı telefon numarasını girdiğinizde burada bir kod çıkıyor. İşte FLY 24 98 84, bu kişinin Roborock'taki profil kodu. Buraya tamam dediğiniz zaman artık o kişiye cihaz paylaşımı göndermeyi sağlıyorsunuz. Buradan tamam diyorum. Paylaşım yapıldı. Şimdi yapmamız gereken şey diğer telefonda uygulamaya girerek bu paylaşımı kabul ederek robotu kullanmaya başlamak. Şimdi diğer telefona geçiyoruz. Buradaki işimiz bitti. Daha sonra buraya kabul edildi şeklinde size bildirim geliyor. Şimdi asıl kurulum yapacağımız telefona geldik. Eşimin telefonuna geçtim şu anda. Roborock uygulamasına giriyoruz. Burada yeni bir kurulum yapmanızı söylüyor. Daha herhangi bir şekilde cihaz bağlı olmadığı için. Ancak burada köşede gördüğünüz gibi size bir bildirim geldi. Bildirim kısmından paylaşım iletisini seçerek Ümit Kiper size Roborock S7 Ultra evimizi paylaştı diyor. Bunu tıklıyorum ve burada al var görüyorsunuz. Kabul et dediğimiz zaman gördüğünüz gibi başarılı dedi. Şimdi ana sayfaya tekrar gidiyorum. Evet, gördüğünüz gibi az önce giriş yapacağımız herhangi bir robot yokken şu anda Roborock S7 Ultra Pro Ultra'yı görüyoruz. Giriş yapıyoruz.
Evet, burada tekrardan size kabul et demenizi istiyor. Kabul ediyoruz ve artık aynı cihazı farklı kişilerle birlikte kullanabiliyoruz. Şu anda şöyle olmuş oldu. Hem benim telefonumda hem de eşimin telefonunda artık robotu birlikte kullanabileceğiz. Konuyla ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca Roborock S7'nin kullanımı ile ilgili farklı farklı videolarımız da kanalımızda mevcut. Onlara da kanalımızda arama yaparak kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak benzer içeriklerimize kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.